Merhaba arkadaşlar. Eğer ilk defa denk geldiyseniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçmiş geçmişte kalmasın diyerek yola çıktım. Antika boncuk oyaları anlatımı yapıyorum bu arada. Ee, sayfamda e, bir sürü örnek var. Bakabilirsiniz. Ee, yol o kadar uzun ki, o kadar da örnek var ki sırada anlatamam. Umarım yararlanabiliyorsunuzdur anlatımını yaptığım örneklerden. Çünkü örneklerimiz gerçekten muhteşem. Yine bugün sizlerle topak örnek modeli çalışacağım. Hafif e, gribal enfeksiyonum var. Sesimi pek kullanamıyorum. Az ve öz şekilde sizlere anlatımını yapacağım. Kusura bakmazsınız umarım. Örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel küpe olabilir. Tülbente de yapabilirsiniz. Çünkü eskilerimiz tülbente yapmış. Yani kullanmak isterseniz her türlü takılarda kullanabilirsiniz. Süslemelerde. Şu çok farklı arkadaşlar. <laughs> Yani eskilerimiz e, boncuğu ziyan etmemişler. Bakın şunlar küçük. Şu büyük. Yani iki tanesi büyük. Evet, iki tanesi çok büyük. İki tanesi daha sık yapmışlar arkadaşlar. Yani modeli de göstereyim size. Ben kırmızıyla çalıştım. Bu şekilde. Daha çok koyarsanız buradaki gibi duruyor. Etrafına daha çok boncuk koyarsanız. Bakın ben daha az koydum. Daha az, daha çok koyarsanız bunlar böyle bitişecek. O yüzden böyle duruyor. Yani bir tane değil, bir tanenin yerine iki tane üçlü koyarsanız bu şekilde durur arkadaşlar. Bakın. Örneği çıkarırken o tarafı görmemişim. Şimdi fark ettim size gösterirken ben de. Bakın. Fark burada. Dilerseniz bu şekilde yapın, dilerseniz bu şekilde. Şimdi anlatımına geçiyorum. Ben kırmızıyla başladım. Şimdi de kırmızıyla devam edeceğim.
yirmi iki numara tığ kullanıyorum. İpim polyester, oya ipi ve bildiğiniz kum boncuk. İstediğiniz renk iple, istediğiniz boncukla hangi rengi istiyorsanız başlayabilirsiniz arkadaşlar. İpte sınır yok da boncukta her çeşit bulamayabilirsiniz. Arkası bu şekilde, önü bu şekilde. Şu ortadan başlıyoruz arkadaşlar. Ve ortada iki, dört ve altı tane boncuğumuz var. Şimdi net olarak yaparken belli olacak. Şöyle altı tane boncuğu alıyorum. Ama siz başlamadan bir zincir çekin şu kadar. Çünkü bakın burada da bu kadar zincir çektim başlarken. Eğer tülbente falan yapacaksanız e, uzun e, mesafesini ayarlayabilirsiniz. Şu an ben çok çekmedim. Bu kadar yeterli benim için. iki, dört, altı tane boncuk alıyorum. Ve bu şekilde bağladım. Şimdi altı boncuğun içine altışarlı boncuk olarak iki, dört, altı. Şöyle çeviriyorum. Tek tek altışar altışar ilerliyorum. Şu şekilde. Tekrar altı boncuğu bağladım. Şöyle çevirip iki, dört, altı. Şuradaki boncuğun rengi farklıymış arkadaşlar.
altı tane boncuğa altı tane yerleştiriyorum. Sonuncuyu yerleştirmedim şu an. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane altılı olacak. üç, üç daha altı. Bağladım ve zincir çekiyorum. üç, yani üç tane şöyle ölçün. Yeterli benim için şu an. Bakın. Şu şekilde bunları topluyorum arkadaşlar. Tam ortadan topluyorum. Şu ip aşağıda kalmasın. Hep böyle yukarı doğru ittirin onu. Ve şuradaki açıklığı da tekrar şuna bağlayıp kapatalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde biraz bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, şuradaki boncuğumdan bağlıyorum. bir, iki, tek boncuk böyle iç tarafta kalacak. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu şekilde etrafını dönüyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir model.
Zorluğu yok. Evet arkadaşlar, bakın başlangıç yerimize geldik. Şimdi biz buraya üçerli boncuk yerleştireceğiz. Daha böyle sık olmasını, daha çok olmasını istiyorsanız bir tanesine iki tane yerleştirebilirsiniz. Ama şu an ben bir tane yerleştiriyorum. Az önce göstermiştim size videoda. Hepsine birer tane şöyle gözüksün yerleştiriyorum. O ikili çektiğim yerlere hep üçer üçer boncuk yerleştiriyorum. Tabi etrafını daha fazla boncuk istiyorsanız dediğim gibi bir kere değil iki kere üçerli boncuk yerleştirebilirsiniz bir, bir kutu şeye, kutucuğa. Şu şekilde çevirin, daha rahat olur. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şuradan da açıklık kalmasın. bir, iki, üç. Şuradan tam ortaya gelmek istiyorum. Geldikten sonra şu biraz sap yapalım çiçeğimizi. Artık çiçek mi ne, bunun adını da bilmiyorum ben şu an. iki, üç, dört. Şu şekilde arkadaşlar bakın.
Daha sonra zincir çekiyorum. iki, üç. Ve üçüncüye makasım vardı burada ama. Bir diğer çiçeğe başlayabilirsiniz artık. Benden bu kadar arkadaşlar. Çünkü ben devam etmeyeceğim. Küpe olarak kullanabilirsiniz. İki tane küpe. Bakın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi az boncuk koyarsanız bu şekilde gözükecek. Bu az öncekini bulmam gerekiyor. Neyse, bulamadım herhalde. Evet, buldum. Çok boncuk etrafına da koyarsanız şu şekilde gözükecek. Bakın. Ara, aradaki fark bu. Orta boncuğu aynı, kenarlarına fazla boncuk koymuşlar. Görünüş bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, Instagram sayfalarından bana ulaşabilirsiniz. Ayşem İğne ile Serüven ya da Antika Oyalar diye. İkisi de bana ait. Mesaj atabilirsiniz. Resim gönderebilirsiniz. Ee, örnek olarak. Ee, bu videonun yorum kısmından da bana ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya hazırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.